Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan değil tabii ki. Çünkü ben ne yaptım? Biraz oynadım. Şimdi bu Astroneer ve TerraTech tekrar başladım. Videolarını atıyorum ama hani oynamak istediğim için tekrar başladım. Doğal olarak video dışında da oynuyorum. <laughs> Ne yaptım? İki video arasında şu GSO'yu maksimuma getirdim. Ama bu için özel bir şey yapmadım. Burada sırf çıkan savaş görevlerine katıldım, katıldım, katıldım. Baktım pat diye 5 maksimumlandı. Ondan sonra Ventura görevi yaptım bir tane. Değişik bir görev çıktı. Birds of Prey miydi? Öyle bir şeydi. Öyle bir görevdi. Onu yaptım. Ondan sonra yeni firmamız açıldı. Yanlış hatırlamıyorsam bu siyahlar, şimdi ismini hatırlamıyorum da siyahların parçaları en sağlam olan firma bunlardı diye hatırlıyorum. Bunların görevlerini yapıyoruz şimdi. Bu arada bir tane güçlü bir kule yaptım. Bir tane osuruktan adi bir kulemiz vardı ya, böyle pıtı pıtı sadece 3 metre ötesine ateş edebilen. Onu yıktım. Güzel güçlü bir kule yaptım. Bayağı güçlü bir kule. Ondan sonra araca ne yaptım? Aracın şu önüne bir tane çift minigunlu şey yaptım. Kanon mu? Minigun gibi gözüküyor ama. Neyse, şu silahı ekledim. Bunlar çıktı. Güzel bir şeye benziyor. Bir de tabii ki roket atar koydum. Bahsettiğim roket atar vardı ya önceki bölümlerde. İstediğim, çok istediğim. Ondan düşmüş bir tane. Ondan koydum. Hatta iki tane düşmüş de büyükmüş biraz açıkçası. O yüzden bir tane koyabildim ama önemli değil. Ve bu roketler düşmanı takip ediyormuş. Onu fark ettim. Muhteşem. <laughs> Şimdi <clears throat> şöyle bir görevlere bakalım. Ya bu sırf para için artık. Bu bittiği için GSO maksimuma geldiği için artık parça veya para için bunu yaparız. Parça için daha doğrusu aslında. Black Ops Dark Totem. Bakalım. Siyah Black Ops. Bu firmanın adı Black Ops mu? Wow wow wow. Nerede görev? Aa, buradaymış bak. Görev veren de burada. Sergeant Smash. <laughs> Baksana şuna. Bu siyahların şekli de çok güzel ya. Bu siyahlardan bir tane tank yapmak lazım. Biraz yapalım bunun şeyini. Bunun gövdelerini biraz yapalım. Ondan sonra bu siyah bir tane tank. Siyah tank yaparız. O ne?
Ne düştü bu ne şimdi? Magnet. Onları kullanmıyorum ben. Rotating Anchor. Özel bir parça yok herhalde. Bu silah mı? Dur. Railgun mı? Railgun mu? Dur. Burada değil. Burada. Bu arada minigun 4 tane vardı ya şu siyahlardan. 4 tane daha çıktı. Ondan sonra bir tane büyük bir enemy. <laughs> Büyük bir düşman çıktı karşıma. Öyle bir damage verdi ki bana. Ön taraf komple gitti benim. İki tanesini kaybettim o yüzden. Dur bakayım. Railgun çıkmış. Onu neresine koyarız bunu? Şöyle bir bakalım. Silahları aç. Şuradan. Bu arada nerede o? GSO'nun en büyük Gigaton kanonu, Berta kanonu falan çıktı da bunlar o kadar büyük ki. Onun için büyük bir araç yapmak lazım. Bu çok küçük kalıyor onlar için. Bak. Şunun büyüklüğüne bak. Lan üste takacak hiç yer yok. Bak. Şuna bak. <laughs> Zaten benim araç kadar. <clears throat> Nerede o? Railgun. Şunu merak ettim, dur. Bunu nereye takalım? Buraya takabilir miyiz? Yok, öyle çalışmıyormuş. Yok, takamıyoruz. Peki. Peki. Daha sonra bir tane tank yaptığımızda bunları koyarız. Aa, bu arada şey görevini yaptım tabii ki. <clears throat> Ventura'da uçmayı öğren görevini yaptım. Oradan bir tane uçak aldık. Çok küçük minik ama hani uzağa gideceğimizde kullanırız onu. Black Ops Cleaning House. Ev temizleme. Wow wow wow. Lan düşman işareti gösterdin bana. Ne yapacakmışız? Nereye? Buraya mı saldıracak düşmanlar? Hunt enemy tanks. Düşman tanklerini avla. 10 tane. Peki. Bak şeyleri kurayım da onları göstermiş olayım. Nerede o? <clears throat> Şu güzelliğe bakar mısın ya?
Ondan sonra benim şarj aletim nerede? Hazır güneş doğmuşken onu da koyayım. Bunu çalıştırdım da yere sabitlendi galiba. Yok, bu dönemiyor. Dur dur. Şunu geri al. Yere çok yakın olduğu için onu biraz daha şöyle koyalım. Hı, orada dönersin. Sağa sola. <clears throat> Aynen, okey. Düşman teklerini patlatalım peki. Bakayım. Ah, bir oldu, okey. Tamam, başka bir özel bir şey istemiyorum. Sadece düşman şeylerini tekleniyor ki. <laughs> Bu Venture'ın bir araçları saldırdı bana. Uçuyorlar. Ulan ne kadar zormuş uçan tekleri vurmak. Gel bakayım. Bak bak, roketler nasıl takip ediyor. Kaç oldu? 3. <clears throat> Ha, tam buraya düşecek bir tane. Ratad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 a. Bu da gitti. Aha, şarj aleti var üstünde, gel. Şimdi bu siyahlar çıktıktan sonra ben de kararsız kaldım. Bunu mu, sarıları mı büyütsem yoksa siyah başka bir şey mi yapsam? Aslında ikisini de yapabilirim de o kadar silah hepsine yeter mi emin değilim. <clears throat> Çünkü şey değil hani, iki tane güçlü araç yapabilirim. Onunla ilgili sıkıntı yok. Bir tanesini AI veririm. O problem değil yani. Açıkçası bu civardan çok uzaklaşmak istemiyorum. Çünkü burada dev turret'ım orada. Taret. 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 Türkçe'de taret diye bir kelime var mı acaba? Bir aralar çok kullanılıyordu o taret kelimesi. Wow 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 wow.
992 XP de bize yaramıyor işte. O zaten max. Patatesini. Bu arada bunun Geocorp versiyonu da var. Elimde de var ama çok daha geniş bir alandan topluyor. Ama büyük. Bunu buraya koyduğum zaman, onu bu arkaya koyduğum zaman şeyin dışında kalıyor. Shield'ın ve Repair'in dışında kalıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. <clears throat> Buralarda hiç düşman yok mu? Şuraya bir boş boss düşse de önümüze bir kessek ya. Yalnız çok güzel silahlar var ya. Acayip güzel silahlar var. Bak. Bomboş arazi. Buraya boss düşmesi lazım yani buradan geçerken ben. <clears throat> Vay arkadaş, düşman düşmüyor. Hadi lan. Hadi lan. Çok ilginç ya. Acaba oraya şeyleri, benim aletleri koyduğum için mi düşmüyor diyeceğim. Yo, normalde cayır cayır iniyordu kafamıza. Enteresan. Dur şurada farklı bir biyoma bir adım atayım. Belki o tetikler şeyleri. Düşen düşmanları. Evet. Ben de öyle tahmin etmiştim. Ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Peki. Böyle geriye dönelim bakalım. Yine biyom değiştirelim. Belki bu tetikler. <clears throat> Hatta şey yapayım ben ya. Uçağı göstereyim o zaman. Madem düşman yok. Şu bizim bu makineyi şarja bırakayım. Uçağı alayım. Zaten bu kule anasının gözü gibi güçlü yaptım. Dehşet bir ateş gücü var. Gel buraya. Sen şarj ol. Ay, yanlış şeye bastım. Sen. Hop, düşman geliyor.
Ya bu mu gelen düşman? Ciddi misin? <clears throat> Ulan var ya. Ben de bir şey geliyor zannettim. Hı, bunu böyle bırak. Gel buraya. Tararam. Uçağımız. Nasıldı bu? Böyle çalışıyordu değil mi? <laughs> Bu çok zevkli bir şey ya. Şununla şey yapmak. Tabi düşmana yaklaşmadan uçmak lazım. Çünkü acayip kırılgan. Ama bütün haritayı böyle bununla gezebiliriz. Güzel tarafı da o. Aha, boss çıkıyor burada, iyi mi? Ya ağzına tüküreyim senin. Çabuk çabuk geri dön. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bunu direksiyona geç. Bunu çantaya at. Let's go. <clears throat> Boss değil miydi o? Niye o kadar küçük? Ya da düşman değil miydi bu? <laughs> Acayip şüphelere düştüm bir an. Neyse al bakalım hadi. Kıyamadım, bırakacaktım da. Ufacık bir şey düştü. Ben dev bir şey düşerdi oraya. Tüh, sizin var ya. İkidir bana kazık atıyorsunuz. Hop. Lan bunlar ne? Bu siyah bir siyah mı? Yo. Tüh. Hadi bir tane daha. Bir tane daha gönder, şu görevi bitirelim. Yaparsın sen. Bir tane daha gönder. Dur şuradan biyom o zaman değiştireceğiz yine. Şu yeşilliğe geçelim de bari. Burada.
Vay arkadaş. Normalde istemediğin kadar olur. Şimdi görev var ya. O yüzden bir tane bile yok. Tuh, sizin var ya. <laughs> Alet çok güzel ya. Oh gel gel gel. Yalnız hep ufacık ufacık şeyler düşüyor. Rezil köpek. Adam gibi bir şey versene. Heh, tak bakayım ne vermiş parça olarak. Bu ne? Ben rafineri. Yok, güzel parça yok. Ya vermedi. Ya. Ayrıca çok az XP veriyor. 50 XP mi ne veriyor ya? Bu kaçta? 4900. <clears throat> Bak bak, düşman gel. Al işte bak. Görev bitti ve düşene bak. Görev bitti ve düşene bak. Nasıl bir köpeksiniz siz ya? Nasıl bir köpeksin ya? Hop. Zırhı çıkarttık. Tak bunu. Sen nasıl bir köpeksin? Topla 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 topla. Ya yürü git artık. <clears throat> Şarjım var. Şüpheli paket. Bu daha dolmadı değil mi? Yok. Şüpheli paketi yapalım o zaman. Ne tarafta? Orada. Bakalım baskın basanındır yapacaklar mı? Bu şüpheli paketler hep olasılık. Tak diye hemen de verebilir. Baskın da yiyebilirsin. Ah bak orada kutu var. Bakalım içinde ne varmış. Bak mesela hiç düşman düşman yok. Beleşe XP ve parça. Hiç savaş yapmadan. Bu kırmızı kutu ne? Thruster. Uçak yaparsak takarız.
<clears throat> Ya. Evet. Hem sarı hem siyah yaparım ben. Hem sarılardan bir tane araç yaparım. Bunu değiştirip. Hem de siyahlardan bir tane tank yaparım. <clears throat> Lost Baggage. Neredeymiş? Hemen yakınımıza bak. Şuradaki trading station'ı çok sevdim. Hep o soru işareti hep başka trading station'ları gösteriyor ama bunun mekanı çok iyi. Hep böyle açıklığa geliyor. Görevler hep böyle açıklığa düşüyor. O yüzden bayıldım buraya. Aa, iyi. İyi bak. Yine beleşe. Hiç savaşmadan XP ve şey. Dur. Şu silah mı? Hawkeye Helios AI Sentry. AI verdi. Güzel. Bunun AI'ında hani o minicik kutucuk var ya. Bahsetmiştim önceki bölümlerde. Aa, zamanımız bitti. Bunun AI'ında şey var. Wow, o nasıl patlamaydı? Minigun var. Yani diğerleri ufak böyle pıt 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 bir silah var. Bunun AI'ında bu siyahların bildiğin minigun'la ateş ediyor. Sadece kendisi bile. Drrrr. <laughs> O yüzden çok iyi. Evet. Süremizin sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.